Abi yukarıdan veriyorlar baksana işte Mustafa Bey falan konuşuyor. Biz bir şey görmedik.
Sen neredeydin? Göremedim seni. Hı?
Ah anacığım, ah ne yaptın anacığım sen ya?
Teslim oldu mu? Hı hı.
Bir saniye abicim. Efendim anne. Ya Özkan o evde. Pezevenklerin önündeyim anne. Anne gel buraya anne gari. Anne gel gari, neredeyim anne? Evdeyim anne. Aa, telefonum ver bakayım abi. Abi ben konuş. Tuğba ne yapıyorsun? Sakın buraya gelme. Sakın buraya gelme Tuğba. Sakın buraya gelme Tuğba ya. Ne olursun yavrularım iyi bak Tuğba'm. Ne olursun Tuğba'm. Tuğba'm ne olursun kuzularım iyi bak güzel danam. Ah Tuğba'cığım canım Tuğba'm beni. Tuğba'cığım beni.
Abi pezevenk öldürmüş ablama. Resim var, ablam gitti Tuğba'm benim. Tuğba'm. Tuğba'm lütfen sus. Sus. Ne olur sus sus komşu güzel oğlum. Güzel kadınım ben. Kapat kadınım. Dinlemiyorum babam ben. Ne dinleyeyim baba ben sana? Kapat baba.
Arkadaşlar şu yolda bak durmayalım. Bir kazaya sebebiyet veririz size.
Anne!
Ah!
Anne ablam gitti!
Ben...
Anne ablam gitti!
Ne oldu?
Ablam gitti!
Nerede?
Ablam gitti!
Gidiyor.
Benim karım da benim karım.
Hadi bakayım.
Ablam öldü!
Aa!
Ablam öldü!
Biraz evvel konuştu benimle. Yürüyüş yapıyorum annem dedi. Yürüyüş yapıyorum anneciğim, ben sana uğramayacağım dedi. Çocuğuma gösterin bakayım nerede o? Beni götürün artık güzellerim. Güzellerim beni götürün. Siz hepiniz çok güzelsiniz. Hepiniz çok güzelsiniz. Beni gösterin çocuğuma. Hayır Safiye, ben görmek istiyorum.
Birazdan.
Allah dayanamam ben kızım. Kim yaptı bunu?
Torunu yok çocuğum ya.
Eşinle mi? Efendisiniz biliyorum. Ay, ay efendisiniz. Gelsin. Ah dayanamam ben kızıma diyordu. Öyle. Ben susamam. Benim yüreğim yanıyor. Ben susamam, beni engelleyemezsin. Beni engelleyemezsin. Benim yüreğim yanıyor. Benim kuzum o. Benim ağzımı bu zamana kadar kapattın, kapatamazsın. Sen kendi haline bak, ben kendi halime bak. Benimle uğraşma. Benim çiçeğim o. Benim iki tane çiçeğim var. İki tane çocuğum var. Benim hayatım. Allah. Tamam.
Bölgeme müsaade. Geri arkadaşlar bölgeme müsaade. Hocam buradan. Hocam buradan.
Şöyle çek önemli.
Eşinizi neden öldürdünüz? Bir şey söyleyeyim mi size? Eşinizi neden öldürdünüz?
Devam et, devam et, devam et.
Komiserim, ayrılalım buradan. Tamam.